Halil Recber Piyasalar'dan herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Birazdan saat 9 gibi canlı yayınımız olacak. Hüsnü Adalı ile beraber yapacağız. Her pazartesi olduğu gibi. Burada özellikle bu hafta değinmek istediğim konuların başında dolar endeksi geliyor. Dolar endeksinin önümüzdeki 24 ay içinde, yani 2 yıl içinde %30 yükselmesi üzerine bir senaryo çalışmam var. Bunu paylaşacağım. Bunun anlamı şu. Şu an 90 olan endeksin 121'lere kadar. Yani hemen şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz 2000 yılındaki zirvesine ulaşmasını bekliyorum. Trend önümüzdeki günlerde hızlanarak devam edecektir. Adeta doların dünyada son 5 yıldır devam eden bandını yukarı kırarak silindir gibi geldiğini düşünüyorum. Çok ciddi bir yükseliş başlıyor diye düşünüyorum. Dolar endeksi son günlerde söylediğim senaryoyu şu an için yapmaya başladı. İzleyenler biliyorlar tabii ki. Peki doların karşısındaki diğer enstrümanlar Euro dolar paritesi. Evet, Euro dolar paritesinde biliyorsunuz geçen yıl 1.07'den itibaren beklediğim o ciddi rally adım adım 1.23.50'ye kadar 2020 yılı için beklediğim seviye nokta görüldü. Sonrasındaki senaryomsa biliyorsunuz bunun daha yukarı gitmesi ihtimaliydi. Ama bunu söylediğimde 1.07'lerdeydi. 1.25 arkasından 1.30'ların üstü, hatta belki 1.40'lar diye konuşuyordum ama bu senaryomu değiştirecek çok fazla farklı gelişme var. Bunu da söyleyeceğim. Euro dolarda da beklentim arkadaşlar 2 yılı bulmaz ama 0.85'ler, yani 1'in altı olacağını düşünüyorum. Peki bunların itici gücü ne olabilir? Dünya faiz hadleri. Dünyada faizler, bakın pandemiyle birlikte dünyada oluşan bir süreç söz konusu. Belki dünyada 30 yılda tüm finansal piyasalara gelmemiş bir müşteri talebi oluştu. Borsa İstanbul 30 yılda 1 milyon yatırımcı varken 31. yılda pandemiyle birlikte 1 milyon müşteri daha geldi, yatırımcı daha geldi. Sırf bizde değil, tüm dünyada böyle. Dolayısıyla bunun anlamı şu. Yeni gelen bu müşterilere, yatırımcılara aynı zamanda tüm dünya hisse senetlerinde olursa biliyorsunuz bu uzun vadeli neredeyse 2009 yılından beri devam eden trendleri ve burada oluşan hisse senedi stoğunu bir şekilde aynı şekilde Bitcoin ve kripto paralarla buradan da detaylı çalışmalarım olacak. Bundan da bahsedeceğim.
şu kriptoları servis edilmesi gereken noktada olduğunu düşünüyorum. Yani anlamı ne? Ne demek istiyoruz? Yeni gelen müşteriler son bir yılda ağızlarına birer bal çalındı, bir parmak bal çalındı. Ve maalesef dünya hisse senetlerinin ortalama %50'den daha fazla düşeceğini düşünüyorum 2 yılda. Ve dünya faiz hadlerinin de artık bu süreçte şöyle Amerikan 10 yıllıklarını alayım. Tahmin ediyorum ki Amerikan 10 yıllık faizlerinin de 2000 yılındaki 99 yılındaki 6.70'ten başlayıp 1'lere kadar gelen süreçteki tabloya baktığımda %4'lere kadar önümüzdeki 2 yıllık süreçte bir yükseliş trendi içinde olacağını düşünüyorum. Bunun anlamı buradan itibaren en azından Amerikan faizlerinin 2 yılda %200 yükselişi anlamına gelir. Amerikan faizlerini biliyorsunuz ben hemen hemen her zaman çalışmaları paylaşıyorum. Son 3 ayda neredeyse çok ciddi uyarılarım vardı. 1.60'lara kadar gelen faizler görüyoruz. Önümüzdeki orta uzun vade faizlerin ikilerin üzerine yerleşmesi, sonra da 3 ve 4'lere kadar gitmesi. Tabii bu tablo bizde de faizlerin had safhada yükselmesi anlamına gelecek. Tüm dünyada bu gelen yeni yatırımcılara bir şekilde piyasaların sürekli boğa trendinde olamayacağı, hatta bu boğa evresinin 10 yıldır devam eden hisse senetleri başta olmak üzere, hisse senetleri balonu başta olmak üzere bu evrenin sonunda aslında bu balon şimdiye kadar patlamış olacaktı ama yeni gelen müşteri açıkçası yeni müşteri olduğu için, katılımcı olduğu için çok daha uzun vadeli ve çok daha dağıtım sürecinin genişlemesine neden oldu, uzun olmasına neden oldu. Dolayısıyla buradaki kırılma başladığında en az hisse senetlerinde 3, 4 hatta 5 yıllık çok ciddi bir düzeltme dönemi başlayacağını düşünüyorum. Bu videoyu da dediğim gibi saat 9'da bizi izleyerek detaylara ulaşabilirsiniz. Gelişmekte olan ülkelerde dolar, faizler, tüm dünyada faizler, pariteler, emtialar çok önemli olacak burada. Kripto paraların belki de burada çok detaylı bir şekilde çalışmaları yapıp paylaşacağım. Tüm mesajları burada vermeye çalışacağım. Herkese iyi akşamlar. Saat 9'da Halil Recber YouTube'da sizleri bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle.